Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz hafta yoğun hisse senedi alımı yapan yabancı yatırımcının özellikle hangi hisselere yöneldiğini, nerelere aldığını, nereleri sattığını paylaşmak, analizini yapmak için buluşmuş bulunuyoruz. Öncelikle bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup bizlere destek vermeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da yorumlarınızı yapabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Yabancı yatırımcıya baktığımızda ekonomim sayfasında 407 milyon dolarlık bir hisse senedi aldı haberini görünce dedik ben bu bakalım bunlar ne yapmış, ne almışlar şeklinde bir bakmak istedik. Aslında konunun temel noktası buradan çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi yabancı yatırımcı neler alıp neleri sattığına şu bakış açısıyla bakacağız. Haftalık bazda bakacağız. Bu hafta neler şey yapmış, almış. Bir de aylık bazda bakacağız. Şurada BIST 30'dan BIST'in geneline doğru böyle biraz daha çemberi genişleterek gideceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi haftalık bazda BIST 30 tarafında en fazla aldığı hisse göze çarpan Astor'a bir yoğunlaşmış. %15'e yakın yabancı oranında bir artış gerçekleşmiş. Ardından kim geliyor? Turkcell %1 seviyesinde, Ereğli 1 puan seviyesinde, Yapı Kredi, Tüpraş şeklinde şurada aşağıya doğru indiğimizde Kozal'a kadar görebiliyoruz. Yabancıda bir giriş var. Çıkış yapılan hisselere baktığımızda ise en başta Sasa, Migros, Pegas, Koç, Emlak Konut, Gübre, Tav, Şişe, Kardemir, Akbank şeklinde görülmekte. Çıkış yaptıklarına baktığımızda ise tabii bu BIST 30 özelindeydi. BIST 50 özelinde şöyle bir bakalım. BIST 50 tarafına baktığımızda özellikle yeni gelen, yani yeni gelen demeyeyim de listeye şu an giren BIST 50 o sebebiyle Destek Factoring'de 2,5 puanlık bir alış görüyoruz bu noktada. Geri kalanda ekstra bir değişim var mı? En altta bir Alark girmiş ufak olsa da. Çıkışları da şöyle bakabiliriz. Çıkışlar tarafında bir mavi baş sıraya aldı. Mavi alt, en altta da Tekfen tarafında bir durum söz konusu. Şu BIST 30 demişken BIST 30'un yabancı payı %27.7, 27.3 ile maksimumu görmüş. Şu anda 24'lü seviyelerde. BIST 30 özelinde. BIST geneli için konuşmuyorum. BIST 50'de de şu an %19,5 seviyelerinde olduğunu ifade edelim. BIST 100'e bakalım şöyle bir. BIST 100'deki son durum nedir? En fazla nerelere girmiş? BIST 100'de yani dikkat çeken değişik alımlar var. Mesela Efor Çay, GRTHO, Gürsel, Paseu şeklinde değişik alımlar olmuş. Geri kalanını ekranda görebilirsiniz zaten. Çıkış yapılanları da aynı şekilde şurada oran değişimi tarafından görebilirsiniz. Ve BIST 100'deki şu an yabancı payı 15,5 seviyesinde. BIST'in geneline baktığımızda ise BIST'in genelinde bu hafta için en fazla alımlara burada giren ADS ve ATA TP girmiş. Kartek, Tera, DAPGM, Vişne Maden, Euroen, Eforça'yı zaten söylemiştik. Yani buradaki Huni'yi büyüttükçe bütün daha böyle yeni yeni şuralara da girdi şeklinde bir yaklaşım gerçekleşiyor bu noktada. Çıkışa baktığımızda en fazla çıkışta GLYHO, POLHO şeklinde, Kopol, DMRGD şeklinde burada gelmekte, demir gıda şeklinde. Cari anlamı şurada şey de söyleyelim. Yabancı payı mesela başka yerlerde farklı görebilirsiniz. Burada yabancı payı hesaplanırken Citibank, Deutsche Bank, HSBC ve TEB verileri göz önüne alınmış. Bilginiz olsun. Cari anlamda en fazla yabancı payı nerelerde var? En fazla yabancı yatırımcı şu an hangi hisseleri tutuyor diye bakarsak Ray Sigorta var. Ray SG. Aşağıya doğru inersek %50 üstüne yakalım. Goodyear %51.6. İşte Asels, Konya, Aygaz, Reysaş, Regeyas, Anele şeklinde böyle gidiyor mesela yukarıya doğru. Dikkatimi çeken var mı? Açıkçası dikkatimi çeken yok. Onu söyleyeyim. Yabancı yatırımcı Ray Sigorta'da %85 oranında tutuyor. Artış trendinde ve yabancının her gün alarak geldiği, 5 gün üst üste alarak geldi veya 5 gün üst üste sattığı bir trend olarak var mı diye bakarsak yabancı 5 gün üst üste Avrupa GY, Gesan, Odaş, Tabgıda, YEO, Enka, Hektaş şeklinde 5 gün 6 gün üst üste alımlara devam etmiş. Aksen, Tüpraş ve Borusan'da ciddi 17 gündür Borusan'da yabancı yatırımcı alıyormuş mesela. Şurada görebileceğiniz üzere. Hisse şey tarafına bakarsak nerelerden çıkıyor? Anadolu Sigorta ve SMRTG'den 6 ve 7 gündür üstü satışlarda devam ediyormuş. Şurayı BIST'in geneli yaparsak liste burada uzar. Mesela yabancı çok dikkat, şu an dikkatimi çekti. Gemetas hangi firma tam adı bile aklıma gelmedi. Gemetas'ta 29 gündür üst üste alım yapıyor yabancı yatırımcı. Netaş 21 gün, Lider 19 gün şeklinde böyle sıralayabiliriz bunları. Ben böyle hepsini okumaya gerek yok. Ufak ufak listeye aşağıya doğru ineyim. Ekranı durdurup bakabilirsiniz siz de bu noktada, bilginiz olsun. Evet, yabancı tarafında durum buydu. Ayda bir defa bunu yapmaya çalışıyorum. Özellikle böyle alım yapılan haftalarda, işte daha deminki bu ekonomim sayfasında gördüğünüz şuradaki işte alım haberini görünce, özellikle 407 milyon dolarlık hisse senedi aldı haberini görünce dedim bunu bu şu anda yapmak mantıklı olabilir şeklinde düşününce bunu yapmak istedim. Bilginiz olsun. Durum buydu. Yabancı yatırımcının alımları kesin bir yöndür, şöyledir, böyle değil ama bir dikkat çekici bir anlamı olduğu için paylaşmak istedim sizlerle. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir yönlendirme de değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.